Merhaba, ben Cihan Topaloğlu. Daha önce de dediğim gibi üniversite ve bölüm tanıtımları ile ilgili eski öğrencilerimle video çekeceğimi söylemiştim. Ee, yine bir çekimle karşınızdayız. Ee, yanımda eski bir öğrencim var yine. Şimdi e, o da soruları ısrarla öğrenmeye çalıştı. Biraz da heyecan da yaptı. Aslında üç beş kişi izleyecek dedim. Çok fazla kişi izlemeyecek ama o da yine e, şey yaptı.
İzler hocam, sizi herkes izler.
Bakalım, bakalım. Ee, önce kısaca kendini tanıtır mısın? Hangi bölümde okuyorsun? Kimsin, nesin, nerelisin?
Ben Rıdvan Demirel, Ünyeliyim. Ee, son sene Cenik'ten mezun oldum. Son sene Cenik'e geçmiştim. Anadolu Lisesi'nde okudum üç yıl.
Heh.
Ee, ondan sonra Namık Kemal Üniversitesi'nde okuyorum. Makine Mühendisliği bölümünde.
Namık Kemal Üniversitesi hangi ilde?
Tekirdağ. Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi.
Tekirdağ.
Ama ben mühendislik okuduğum için Çorlu'da kampüsümüz.
Evet, şimdi bu, e,
Kampüs dediğim pardon. Kampüs Tekirdağ'da, fakültemiz Çorlu'da.
hı hı.
Mühendislik fakültesi.
Şimdi bununla ilgili sorular soracağım. Şimdi Rıdvan şöyle, e, sorularım üç dört basamaklı. İlk başta üniversiteyle ilgili sorular soracağım. Sonra bölümle ilgili. Daha sonra mezun ve gelecekle ilgili. Daha sonra da kısa bir iki sorum olacak. Ortalama on beş yirmi dakika arası olacak video. E, iki bin on sekiz yılında kazandın. E, Namık Kemal Üniversitesi Makine Mühendisliği. İngilizce hazırlık var mıydı?
Vardı, ben tercih etmedim.
Tercihe bağlı bir hazırlık üniversitesi, hazırlık bölümü var ama e, şey yok.
Evet.
E, zorunluluk yok.
Zorunluluk yok.
Şimdi önce üniversiteyle ilgili sorular sormak istiyorum. E, ki sen bu sorunun bir kısmını cevapladın. Kampüs yaşamı var mı diye sorum vardı ama sen şöyle dedin. Namık Kemal Üniversitesi'nin ana kampüsü Tekirdağ merkezde, Mühendislik Fakültesi e, Çorlu'da.
Çok güzel bir kampüsü var. Evet.
Peki Çorlu'da Mühendislik Fakültesi'nde hangi bölümler var? Sadece mühendislikler mi var? Mimarlık var mı?
Ee, sadece mühendislikler var hocam.
Hı hı.
Ziraat mühendisliği ana kampüste. Bizim diğer mühendislikler şeyde, e, fakülte, bizim fakültede.
Çorlu'da.
Çorlu'da. Bu sene çevre mühendisliği kapandı. Biyomedikal var, ELOAP var, elektronik haberleşme, endüstri mühendisliği var, makine mühendisliği var, bilgisayar mühendisliğini söylemiş miydim?
Hı hı. Yok, bilgisayar mühendisliği dedim.
Bir, var, çoğu mühendislik var.
Ee, peki Çorlu'yla Tekirdağ arası ne kadar kilometre olarak?
kırk beş dakika diyeyim hocam ya, kilometre.
kırk beş dakika diyelim. Peki şey,
Yani şey, kendi arabanla yirmi dakikada gidersin de işte aynen dolmuş şey, servis, servis gibi şey otobüs.
dolmuşla farklı otobüs. Heh. Peki şey, e, yurt var mı Çorlu'da? Sen Çorlu'da mı ikamet ediyorsun?
Çorlu'da evet, Çorlu'da ikamet ediyorum ben.
Peki Çorlu'yla İstanbul arası ne kadar?
Şimdi Beylikdüzü bir saat. Beylikdüzü bir saat.
Hı. Beylikdüzü'nde İstanbul arası da bayağı var be.
Metrobüse biniyorsun. İstanbul'a çok yakın ya. Ben hani o, o açıdan çok memnunum.
Bu anlamda bir avantajı var böyle.
Evet, ben zaten o yüzden yazmıştım.
Çünkü şimdi evet.
Pişman da olmadım.
Yani Kocaeli'de ki, e, öğrenciyle de röportaj yaptık. Mesela o da İstanbul çok yakın olduğu için dedi. Yani en çok avantaj.
Kocaeli'deki bana göre mesela ben o tarafla işim, Kadıköy'le işim olduğu için daha avantajlı Kocaeli.
Heh. Sen biraz tabii Fenerbahçelilikle de alakası var bunun.
Biraz Fenerbahçe.
E, buna da değineceğiz.
Fazla Fenerbahçe.
E, şimdi e, kampüs yaşamı yok o zaman. Kaç öğrenci var e, Çorlu'da mühendislikte total toplam bir, iki, üç, dört tüm bölümler?
Hocam Allah
iki bin var mıdır? üç bin, beş bin, altı bin, beş altı bin öğrenci var.
altı vardır. altı var. İkinci öğretimimiz de var bizim biraz şeyin.
Hı hı.
E, altı bin, beş altı bin öğrencimiz var büyük ihtimal.
Hı hı.
Peki e, bu Çorlu, şimdi soruların daha çok o zaman senin bulunduğun fakülteye yönelik olacak. E, Çorlu'daki fakültede fakültenin bir kampüsü var mı kendine ait? Ufak da olsa.
Yani tabii ki hani o var da şimdi şöyle söyleyeyim.
Bahçesi var o zaman.
Ben kendi lisemden yola çıkayım.
Hı hı.
Anadolu Lisesi var. Öyle bir binası var. O yüzden ben lisem.
Hı hı.
Öyle bir binası var. Etrafı geniş. Şimdi benim mesela yurdum tam okulumun karşısında.
Hı hı.
Biraz yolları kötü ama işte ringle gidiyorsun yurda. Erkek öğrenciler için çok avantajlı yurt konusu. Ondan sonra işte yeni bina, Teknokent yapıldı. Bu sene yapılıyor.
Hı hı. Bu Teknokent ama çok önemli olduğunu söylüyorlar bak.
Evet, evet.
Ee, diğer çekim yaptığım öğrencilerden de söyledi ki ben de Çukurova'dan biliyorum. Teknokent açıldıktan itibaren hem e, girişimciler yani e, iş insanları geliyor hem de bu mühendislik mühendislik okuyan öğrenciler için orada çalışma ofisleri, staj imkanı, kafandaki projeleri hayata geçirebilmek adına önemli bir ayrıntı oluyor.
Evet, evet. Birçok meslekten. Evet, evet.
Bu sene faal olacak mı Teknokent?
Bu sene işte inşallah büyük ihtimal seneye olur hocam. Bu yani üçüncü bizim üç ben üçe geçiyorum. Üçüncü sınıfıma göre olur gibime geliyor. Ee, sene ileride, ilerledikçe avantajları artıyor Çorlu'nun.
Hı hı.
Öyle söyleyeyim size.
Ee, şimdi Çorlu'daki fakültede kulüpsel faaliyetler var mı? Yani bir kulüp, üniversitenin e, tabii ki ana kampüsünde mutlaka kulüpsel faaliyetler vardır ama Çorlu'daki mühendislik fakültesinde de var mı yani kulübünüz?
Var. Şöyle oluyor. Ee, nasıl söyleyeyim size? Mesela Amerikan futbolu var ilgilenenler için.
Hı hı.
Bizim bizim okuldan bir sürü var. Beni de mesela çağırmışlar ama ben hani daha çok şeye yöneldim. Bu taraftar, Genç Fenerbahçe'de.
Taraftar grupları var.
Mesela ben Genç Fenerbahçelerin Çorlu bizim fakültenin başkanıyım. Ben or şey stand açmıştım bir haftaya yakın işte yüz yüz yirmi kişilik şey kız erkek karışık üye aldık.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Kendin mi, kendin mi yaptın bunu?
Hayır, ben şöyle söyleyeyim hocam size. Ee, Tekirdağ kampüsünün vardı. Biz Çorlu'da ayrı bir fakülte olduğumuz için ben gittim Çorlu merkez, Çorlu Genç Fenerbahçe'leri şey yapmıştım. Pek girmeyelim, sıkıcı olur ama. Ben de mesela okulda olmadığı için okula hiç gelmiyorlardı. Okulu ben ele aldım.
Hı hı.
Bu sefer okuldakilerle toplanıp şey Çorlu merkezde giden büyük abilerle kaç yaşında için?
Hı hı.
Yani yirmi yaşından otuz beş kırk beş yaşları arasına kadar var. Bayağı hep beraber gidiyoruz.
Yani sen orada mesela o zaman e, kendin istediğin bir mesela başka bir kulüp de açabilir miydin?
Aracılık yaptım gibi bir şey.
Mesela taraftar grubu değil de ne bileyim genç genç makineciler grubu açabilir miydin yani?
Belirli Evet evet tabii ki hocam, hani belirli bir sayıya ulaştıktan sonra hani arkadaş ortamınızda açabiliyorsunuz.
Hı hı. Ama şu an mevcut öyle çok fazla aktif kulüp yok gibi anladığım kadarıyla.
Yani biraz yok gibi galiba.
Çok yok, anladım. Ee, peki e, burada şimdi son üç dört yıldır e, üniversite tercih kılavuzlarında bir sütun açtılar. İşte bölümdeki profesör, yardımcı doçent, doçent sayılarını veriyorlar. Şimdi bu öğrencilerin de kılavuza bakınca çok kafasını karıştırdığı için bana sürekli şey soruyor. Hocam işte ben şu üniversiteyi yazacağım, şu kadar profesör varmış diye. Şimdi burada sorum iki ayaklı. İlki e, senin dersine gelen profesör, doçent, yardımcı var mı? İkincisi şu, e, bu çok önemli mi sence?
Çok var.
E, senin işine yarıyor mu? Bunu cevaplamanı istiyorum. Önce var mı yok mu?
Bizim fakültede var, biraz fazla var ya hatta.
Hı hı.
Ama şöyle söyleyeyim, bana kalsa hocam hani olmaması sizin için daha avantajlı olur. Çünkü e, çok burnu havada oluyorlar hocam şimdi burada izle- <laughs> izlerler belki.
Yani öyle de demeyelim gene de yani.
<laughs> Hayır hocam şimdi
Hayır şöyle onun e, şundan dolayı adam şimdi dirsek çürütmüş, ömrünü vermiş, belli bir aşamaya gelmiş. Ee, orada da hani sen yeni gitmiş oluyorsun, senin ufak bir problemin oluyor.
tabii ki.
Sana göre bu yeni bir problem ama onlar için defaatle karşılaştıkları problem olduğu için aranda biraz böyle iletişim kopukluğu olabilir.
Ha, evet. Evet.
Öyle adlandıralım. Direkt öyle demeyelim de yani öyle adlandıralım.
Evet, evet, evet. Öyle söyleyelim.
adlandıralım. Daha üniversite bitmedi çünkü izlerler daha üniversite bitmez. Hep sıkıntı yaşarız.
Bizim dekanımız, rektörümüz falan bir şey muhabbetimiz var. Çok iyi insanlar. Yani hani okulumuza da sürekli geliyorlar öğrenci. Biz okul bahçesinde otururken selam veriyorlar. Ama şöyle söyleyeyim size. Bu konuda ben başka arkadaşlarımın verdiği tepkileri size söyledim. Bizim okulun bütün öğretmenleri çok yardım yardımsever yani.
Yani dersinde gelen hocalar e, profesör, doçent değil ama e, yani var ama hepsi genel olarak ilgililer diyorsun.
Evet, evet, evet. Var, var. Evet, evet, evet.
Peki şey kısmına cevabın ne sence? E, profesör, doçent olması çok önemli mi?
Bence değil.
Değil. Önemli olan sana verdikleri eğitim daha.
Evet. Senin kapmaya çalıştın hocam bu.
Evet. E, Çorlu'daki fakültede, Çorlu'daki fakültede e, konser, tiyatro, bahar şenliği vesaire buna benzer etkinlikler oluyor mu?
Fakültede olmuyor. Ana kampüse çağırıyorlar genelde.
Ana kampüsün e, etkinlik olduğunda. Bu anlamda o zaman dezavantajınız yüksek.
Hı. Evet.
E, ama Çorlu'da sanırım şöyle bir, e, ben şimdi bölümle ilgili sorulara geçeceğim ama burada bunu vurgulamamız gerekiyor gibi. Çorlu'da sanayi e, çok fazla olduğu için, İstanbul'a da çok yakın olduğu için mühendislerin, hani bir mühendislik okuduğun zaman orada rahatça iş bulabilir misin?
Çok fazla, evet. Çok fazla. Evet hocam zaten Çor bizim okulun büyük ihtimalle yüzde altı bin kişinin dört bini Çorlu'da kalır. Öyle söyleyeyim size.
Ne var? Hangi fabrikalar var?
Hocam aklınıza gelen her şey var. Zaten gece şu konuda da dezavantaj var. Çorlu'da yaşıyorsanız eğer bir de bizim yurttaysanız kim, kimyasal atık kokusu on birden sonra acayip salıyorlar. Hani onu da söyleyeyim size.
Hı.
Çok pisleniyor gece hava. O kadar fabrika var ki aklın de, işte organize deniz, deri sanayinden tutun otomotive kadar her şeyi var.
O zaman
Girip de Çorlu'da işe girmek isteyip de girememek çok zor.
o zaman bu avantaj, iyi bir avantaj.
Çok hayır çok, o çok avantaj zaten onu söylemeye çalışıyorum.
Hı.
Ki Çorlu'da giremezseniz Çerkezköy'de aynı şekilde. Çerkezköy'de de elini salladığınız her yer fabrika. Zaten yan yanalar Tekirdağ merkezi. Çorlu zaten
O zaman lafını kesiyorum. Stajını hemen orada yapabileceksin orada. Üniversite ayarlayacak.
evet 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 evet.
Bu da bir avantaj diye düşünüyorum.
Zaten bizim üniversitenin şunu da söyleyeyim. Bizim üniversitenin son sene şu yeni programa göre Türkiye'de ilk dediler bilmiyorum gerçekten ilk mi?
Son sene mesela dokuz ay okulsa altı ayını staja, zorunlu staja ders olarak gö- götürüyorlar, saydırıyorlar.
Hı. O zaman bu, bu üniversitede yok bu uygulama da iyi bir şey yani. O zaman bu avantajdan faydalanabilirsin gibi geliyor.
Yapacaklar yani.
Şimdi kampüsle yani üniversiteyle ilgili sorularım bu kadar. Şimdi bölümle ilgili sorulara geçeceğim. Ee, şimdi bu e, makine mühendisliğinde birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü sınıfta genelde hangi dersler oluyor? Hani öğrenci mesela gidiyor e, işte e, matematiği hiç iyi olmayan öğrenci başarılı olabilir mi makine mühendisliğinde? Mesela sadece fen netleriyle Çorlu e, fakültesine girilebilir.
Hı hı.
Mesela matematikten beş net yapıp e, fenden otuz net yapmış olsa girebilir. Pekala girebilir yani. E, böyle bir durumda çocuk orada okuyabilir mi? Yani bölümün dersleri, e, biraz bunlardan bilgi vermeni istiyorum.
Çok zor.
Bir de ne gördün, ikide ne gördün?
İlk sene bildiğim zaten eee, lise dersleri görüyoruz. Ve biz öyle görüyorduk da diğer üniversitede bilmiyorum.
Evet,
Mesela matematik görüyorduk, şey görüyorduk.
evet.
Şimdi ben matematik görmüyorum.
Hı hı.
Fizik görmüyorum. Fiziğin dallarını görüyorum.
Hı hı.
Matematiğin dallarını. Matematikten sayısal analiz görüyorum mesela hocam.
Hı hı.
Fizikten termodinamik görüyorum, statik görüyorum, mukavemet, dinamik.
Hı hı.
Bunlar çok zor dersler.
Hı hı. Mühendisliğin görmesi gereken temel dersler.
Evet, fizik, matematiği olmadan bence hani yazmasınlar.
Hı hı.
Mühendislik almasınlar.
Matematikte. Özellikle matematiksel yeterliliği yoksa
Çok önemli. Evet ve limit, türev, integral bunlar çok önemli. Yani
ki bu sene mesela çocuklar limit türev integral görmediler.
bilmeden
Bu sene sınavda da çıkmadı. O yüzden gelecek olanlar problem yaşayacaklar yani mühendislik anlamında.
çok zor hocam. Evet.
Ee, ikinci öğretim var mı bölümümüzde?
Var. Aha, var.
Şimdi burada şu soruyu kaçta girip çıktıklarını biliyorsundur.
Belirli bölümlerim var.
Şimdi şöyle bir problem var. Ee, Türkiye'de ikinci öğretimle ilgili bir serbestlik var. İşte e, A üniversitesinde öğlen başlıyor dersler. B üniversitesinde beşte başlıyor. İşte C'de de, e, Çorlu Namık Kemal Üniversitesi Çorlu Fakültesi'nde ikinci öğretim öğrencileri kaçta girip kaçta çıkar?
Evet. Hocam şimdi o hocanın o gün verdiği derse o, o hafta koyduğu
Ortalama tam tam.
şimdi ortalama vermeyeyim ama mesela en geç on bir buçukta çıkan da oluyordu. Sınav haftasına yakın.
Hı.
Ama dokuzda genelde on buçukta bitiyordu bazılarını.
Genelde dokuz on arasında bitiyordu.
Ha, on buçukta bitiyordu. Başlangıçta mesela üç buçukta bizim dersim benim dersim bitiyordu. Benim üç buçukta bittiğim derste üç yirmide bitiyordu.
Hı hı.
Onlarınki mesela dört buçuk yemekten sonra falan başlıyordu. dört kırkta başlıyorlardı.
Hı hı.
Öyle erken başlıyor, erken bitiriyor. Bazen işte esneklik de yapıyor hocalar.
Hı.
Hani
Peki mesela ikinci öğretim sizin dersiniz derse girebiliyor mu size?
evet, ha, onu evet esneklik yapıyorlar. Mesela hocayla konuşuyor. Hocam ben akşam işim var diyor.
Hı hı.
Sabah sizde gelebilir miyim diyor. Zaten sabah o, o ders olan hocanın akşam da oluyor.
Hı hı.
Merkezden gidip geliyor geneli hocaların.
Anladım. Anladım. Ee, vize, final, büt, yaz okulu, okulun uygulaması, geçme, sınıf geçme şekli nasıl? Yani e, bir vize mi var? Bir vize final mi var? Yoksa iki vize, bir vize bir final.
Bir vize yok bir vize, bir final, bir büt, yaz okulu.
Evet. Yaz okulu. Hepsi var.
Evet hepsi var.
Avantajı bu. Bazı yani çoğu üniversitede olmaz bu. Çünkü büt olan üniversitede yaz okulu olmuyor genelde.
Evet yüzde doksan bir de şey e, Edirne, Kırklareli, Tekirdağ, o Trakya bölgesinin kapsadığı için zaten okul.
Hı hı.
Hani öğrencileri salmayalım, başka yere gitmesinler mantığındalar bana kalırsa.
Hı hı. Anladım. Çan var mı?
Çan yok bizde.
Yok. Direkt e, geçme notu kaç?
altmış.
altmış alamıyorsan.
Bitti. elli dokuz, elli dokuza bırakan çok oluyor mesela.
Peki şöyle şöyle e, mesela C C altmış o zaman. Diyelim ki ortalamanın ikinin üzerinde ama bir dersin D D geldi.
İki buçuk, iki buçuk bizde o.
iki buçuk işte.
Aha.
altmış, e, iki buçuk. Diyelim ki ortalamanın iki buçuğun üzerinde e, D D olduğunda geçebiliyor musun ders?
Şartlı geçiyorsun.
Şartlı geçiş oluyor mu?
Şartlı geçiş oluyor ha.
Tamam. Şimdi bu bazı üniversitelerde olmuyor ki burada e, çektiğimiz diğer videolarda da bunu göreceksiniz. E, genelde bu C C'nin altında olduğunda dersten kalmış oluyor. Mesela ben şu anda e, aynı zamanda üniversite okuyorum.
Tek ders.
E, kalmış olunuyor orada da. E, o zaman şartlı geçiş olayı var sizde.
Evet, tek ders sınavı var.
En sonda ama o.
Hı.
En sonda. E, geçme notunu söyledik. Bölümle ilgili soracaklarım da bu kadar. E, makine mühendisliği mezunları neler yapar?
Hocam vallahi ben size şöyle söyleyeyim. Bütün mühendislikleri kaplıyor, kapsıyor. Yani bilgisayarı biraz daha dışarıda tutabilirim.
Hı hı.
Nasıl söyleyeyim size?
Araba yapıyor. Buzdolabı yapıyor. Çamaşır makinesi yapıyor.
Aynen, aynen.
Düşünelim başka?
Hocam asansörü de yapıyor.
Asansör yapıyor.
Klimayı, klimayı demeyeyim, klimayı kalorifer, asa, işte asansörü de, her şeyi yapıyor yani.
Klimayı da yapıyor. Yani heh.
Yapamadığı şey, yapamadığı şey değil demeyeyim de
Bilgisayar biraz daha şey kal. Ee, özür dilerim.
bilgisayarı biraz daha sağda tutuyor.
Bilgisayar biraz daha e, dışarıda kalıyor. E, ama ana hatlarıyla hepsini e, yapıyor diyebiliriz.
İmza etkisi çok fazla. Evet.
E, peki sen gelecekle ilgili somut bir plan yaptın mı makine mühendisliği üzerine ya da neler yani e, ne düşünüyorsun?
Hocam ben
Bunu bu soruya cevap özür dilerim. Bu soruya cevap vermeden. Yurt dışına Erasmus'ta yurt dışına gidebiliyor mu çocuklar? Üniversitede anlaşmaları var mı?
gidebiliyor, evet gidebiliyor.
Hangi ülkelere gidebiliyorlar daha çok?
Hocam ben Erasmus düşünmediğim için çok araştırmadım ama Polonya falan bayağı yolluyorlar yani.
Macaristan, Polonya bu bölgelere bakıyor yani.
Aynen. Ee, Tam oraya bilmiyorum, hakim değilim.
He? Polonya dediğini duydun ama.
Evet duydum. Mesela benim şey de bir de sınavları biraz İngilizce sınavları biraz daha zor oluyor diye duydum.
Hı.
Ben Erasmus değil de Work and Travel düşündüğüm için şey yapmadım.
Hı hı. Anladım.
Bakmadım.
Peki ne düşünüyorsun sen makine gelecek somut bir planın var mı?
Hocam benim planım şu şekilde. Ee, ben normalde seneye, bu sene staj yapıp seneye Work and Travel yapıp dilimi geliştirip hani okulu bitirip şey yapmayı.
Hı hı.
Büyük ihtimal Çorlu'ya giden Çorlu'da kalıyor.
Hı hı.
O şekil bir şey düşünüyordum. Şimdi okulu uzatmayı, bir sene uzatmayı düşünüyorum Work and Travel yapmak için, yapabilmek için.
Hı hı.
Dil çok önemli. Ya zaten şu an biliyorsunuz, size anlatmama gerek yok. Bir dili, İngilizceyi bir şey yerine koymuyorlar. Bir dil daha istiyorlar. O yüzden heh, Mühendislik çok iyi yerde staj yapmaya baksınlar.
Yanına bir şey yazman gerekiyor.
Mühendislikte. Mesela hani B S H, ben şu an B S H'da Arçelik'te tanıdıklarım var. Onu da yapmayı planlıyorum. Bu şekilde ben mutsuz olacaklarını düşünmüyorum.
Hı hı. Ama isteyerek gelmeleri gerekiyor.
Ama zor. Evet, okuma çok zor.
Bölüm bölüm zor. Şimdi e, son kısma geldik. E, Namık Kemal Üniversitesi Çorlu Mühendislik Fakültesini tercih etsinler mi?
Hayır.
Hayır. Namık Kemal Üniversitesi Çorlu Mühendislik Fakültesi Makine Mühendisliği bölümünü tercih etsinler mi? Bölüm olarak mı?
Buna hayır dersem ilkine evet diyeyim o zaman. <laughs> İkisi de hayır.
Niye?
O ş-
Yok hayır şöyle. E, bölümüm iyi ama Çorlu kötü. Bunu soruyor.
kampüs hayatı istiyorlarsa Çorlu'ya, ama İstanbul'a yakınlık, işte o, ben az çalışırım geçerim diyorsa Çorlu'yu şey yapsınlar.
Ya Çorlu yazmasınlar diyorsun. Hı hı.
Çorlu'nun öğrenci hayatı da güzel aslında. Güzel hani Çorlu Tekirdağ'dan daha gelişmiş bir yer. Öyle şey mesela şunu da söyleyeyim.
O kadar fabrika varsa geliş, gelişmiştir demek.
E, e, eğlence hayatı da çok fazla. Hani geliyor bir sürü sanatçı geliyor.
Hı
Şeylere şeyleri falan var.
hı.
Klapları var. Güzel bir yer yani.
E, son olarak e, Çorlu, sen bu soruya da cevap verdin Çorlu şehrine. E, öğrenciye nasıl davranıyorlar? E, bir yani
Hocam biraz Avrupa'yı yaşam onlarınki.
hı hı.
Hani çok anlayışlı insanlar, Trakyalılar.
Buraya göre diyorsun. Hı hı.
Onu da söyleyeyim. İştenler.
Hı hı.
Ama kimsenin etlisine sütlüsüne karışmazlar mesela. Bu da çok önemli.
Hı hı. Özgür bir şehir yani. Özgür bir üniversite.
Özgür özgür bir şehir. Aynen.
Yani anladım.
İstanbul zaten hocam.
Hı hı.
Hani Çorlu İstanbul aynı.
Hı hı. Anladım.
Kendileri kötü ayağa kaptırmadıktan sonra sıkıntı yok.
Hı hı.
Pis bir yerde.
Genel, genel olarak mem- memnunsun yani o hatlarıyla.
Evet.
Sen sadece eee bu anladığım kadarıyla
Yeşillik seviyor. Yeşillik sevdiğim için ben biraz gıcığım Çorlu'ya.
eee, şey ama kampüs yaşamı olmaması anahtarıyla canını sıkmış ama diğerleriyle ilgili genel her yerde yaşayacağım problemler var.
Evet, kötü biraz. Evet, evet. Yurt isteyen mesela açıkta kalma şansınız yok. Yurt çıkıyor.
Devlet yurdu çıkıyor mu?
Evet, yani bizim yurtumuz.
Ha, bu da önemli bir ayrıntı yani. Devlet yurdu çıkıp çıkmaması bu da önemli bir ayrıntıydı. Rıdvan teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Hocam size sağ olun.
Ee, umarım e, kafanızdaki sorulara cevap bulabil cevap bulabilmişizdir. Sorgulanmamış yaşam yaşamaya değmez. Bol bol sorgulayacağınız, bol bol cevaplar arayacağınız bir süreç diliyorum. İyi günler.